7. Akidede Bidat'ın Tehlikesi ve Reddi. Akide sahasında en büyük tehlikelerden biri, dinde asli bir temele dayanmayan, sonradan ortaya çıkarılan ve dinin bir parçasıymış gibi sunulan bidat inanç ve uygulamalardır. Bidatler, görünüşte dine hizmet ediyor gibi dursa da, aslında sahih inancı zedeler, dinin özünü bozar ve ümmeti tefrikaya sürükler. Bu nedenle ehli sünnet vel cemaat, akide konusunda bidatlara karşı en sert tavrı sergilemiş ve bu tür sapmaları kesin şekilde reddetmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Sözlerin en hayırlısı Allah'ın kitabı, yolların en hayırlısı Muhammed'in yoludur. İşlerin en şerlisi sonradan ortaya çıkarılanlardır. Her bidat dalalettir. Müslim Cuma 43, Nesai İdeyn 22. Bu hadis, dinde olmayan her türlü yeniliğin sapkınlık olduğunu net şekilde ortaya koyar. Özellikle akide alanında yapılan her türlü bidat, iman esaslarını tahrif eder, iman binasını çökertir. İşte bu yüzden ehli sünnet alimleri, akidede yapılan bidatleri sadece yanlışlık değil, dalaletin kaynağı olarak değerlendirmiştir. Selef-i salihin, bidatleri dinin saflığını tehdit eden birer tehlike olarak görmüş ve bu tür yeniliklere karşı ilme dayalı, sert ama hikmetli bir duruş sergilemiştir. Onlar, bidat ehline ilim öğretmeyi ve onlardan ilim almayı da sakıncalı bulmuşlardır. Bu tavır, dini mirasın korunması ve sahih akidenin muhafazası içindir. İmam Ahmet Rahimehullah şöyle demiştir: Bize göre sünnetin usulü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının üzerinde olduğu şeye yapışmak, onlara uymak ve bidatleri terk etmektir. Her bidat sapıklıktır. Ehli sünnet alimleri özellikle akidevi bidat ehliyle dostluk kurmayı, onlardan ilim almayı ve onları meşru gösteren davranışları büyük bir tehlike olarak değerlendirmiştir. Çünkü bu, zamanla o sapkın görüşlerin içselleştirilmesine ve yayılmasına sebep olabilir.
Fudayl bin İyad rahimehullah şöyle demiştir.
Bidat ehline ne selam verin, ne de onunla oturup kalkın. Zira onun kalbine meyil eder ve onun yoluna düşersiniz. Akide alanındaki bidatler, dini yapının temelini bozan en büyük sapmalardır. Ehli sünnet vel cemaat, bu sapmalara karşı Kur'an ve sünnete bağlılık, selefin yolunu esas alma fırkaların görüşlerinden uzak durma, bidat ehline karşı ilmi ve tavırlı duruş gibi ilkelerle sahih akideyi korumuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin açık uyarıları ve selefin sözlü ve fiili tavırları günümüzde de akideyi muhafaza etmek isteyen her Müslüman için birer temel düstur hükmündedir. Akide sahasında en küçük bir bidate bile taviz vermemek, sahih imanın bir gereğidir. Her kim bidat ve bidatçılara yaklaşırsa, sünnetten ve ehli sünnetten o kadar uzaklaşır.